Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, sizin sorularınız doğrultusunda biraz da programımızı şekillendiriyoruz. Yurt dışı borçlanmasını konuşacağız aslında bugün ama bir taraftan da TÜİK bugün hem TÜİK hem de ENAG enflasyon rakamlarını açıkladı. Böylelikle SSK ve Bağkur emeklisinin de 3 aylık enflasyon farkı belli oldu. Temmuz ayında en az %10.06 oranında zam almaya hak kazandılar. Ama Temmuz'a kadar 3 ay daha var. Peki Temmuz'da ne alacaklar, ne alabilecekler? Emeklilerin bu anlamda beklentilerine. Öncelikle onunla başlayalım. Dilek Hanım da karşımızda. Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba Ebru Hanım. İnşallah yararlı bir yayın olur. Sizin de bahsettiğiniz gibi bayram dolayısıyla Türkiye'ye gelen, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız yurt dışı borçlanma ile ilgili yine bir kafalar herkesin karışık. Sosyal güvenlik mevzuatı da çok sık değiştiği için bu konuda çok fazla mail geldi. O yüzden o konuya gireceğiz ama sabah biliyorsunuz ayın 3'ü bugün. Yine TÜİK verileri açıklandı. Hepimiz için önemli. Yoksa TÜİK'te bir derdimiz yok. Onun peşinde koşma sebebimiz hem emeklilere hem asgari ücretliye, sabit gelirlilerin tüm rakamlarda TÜİK'in verdiği, açıkladığı rakamların kılavuz alınmasından dolayı 2,46 dedi yine Mart ayı enflasyonunu. ENAG 3,91 dedi. TÜİK her zaman onun altında açıklıyor. Bir ara sanki birbirlerine yanaşıyor gibiydiler. İşte İstanbul Ticaret Odası'yla ENAG, TÜİK ama o tekrar terk edildi. Şu an bizim yaşadığımız enflasyon oranının bununla yine yani inandırıcı değil, alakası gerçekten yok. Çünkü son ülkemizde Mart'ın ortalarından bugüne kadar yaşanan siyasi bir takım sorunlar, işte İstanbul Belediye Başkanı'nın tutuklanması gibi ve sonrasında olan olaylardan dolayı zaten hem dövizde hem altında %10'un üstünde bir artış var. Böyle olunca da mazota, petrole gelen zamları artık hiç konuşmuyorum bile. Bu 2,46 bizim yaşadığımız enflasyon değil. Her ne kadar Mart'ın ikinci yarısında bu artış gözlemlense bile belki Nisan'da çok daha yüksek bir enflasyon oranıyla karşı karşıya kalacağız. Daha doğrusu öyle bekliyoruz. Olması gereken o. Nisan enflasyonunun daha yüksek olması. Ama Mart ayı bize şunu gösterdi ki aslında o tek haneli rakamlara yıl sonunda varılacak planı terk edildi. Öyle bir şeyin olma olasılığı artık çok düşük. Çünkü TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranları düşük olmasına rağmen emeklilerin, asgari ücretlilerin %10 şu anda cebinde. Daha ilk 3 ayda. Nisan, Mayıs, Haziran'da açıklamaların da ben en az %10 civarında toplamının %10 olacağını düşünüyorum. Yani emekliler Temmuz ayında %20'nin altında. Ekstra bir şey olmazsa yukarı yönlü olabilir, %20'nin üstü de olabilir. Ama en az %20 Bir artış, enflasyon farkından dolayı bir artış görecekler. Yine 38.10 dedi yıllık enflasyona TÜİK. ENAG da buna %75.20 diyor. Yani bu rakamlar bile iki katı ENAG'ın, hep iki katı TÜİK'le karşılaştırıldığında. Bizim istediğimiz zaten TÜİK'in açıkladığı enflasyon rakamları değil, geçmişte bize eksik verilen artışların mutlaka bir seyyanen ya da bir intibak düzenlemesiyle emeklilerin maaşına bunun yansıtılması. Bakalım önümüzdeki günlerde neler olacak? En azından biraz ümidim var benim. Neden? Bir kesim görmeye başladı. Bir kısmı zaten görüyordu. Diğer kalan kesim de yaşadığı mağduriyetlerin aslında sebebinin yanlış ekonomik politikalar olduğunu görüyor ve bunu da dile getirmeye başladı. Sonuçta bu ülke, bu vatan bizim. Hepimizin talep ettiği şey, ürettiğimiz şeyden daha fazla pay almak. Bakın ben sabahleyin bu oranlar açıklanınca bir hesaplama yaptım. 14.469 lira emekli aile en düşük SSK ve Bağkur'da. Onların aylığında Ocak 1'den bugüne kadar toplam 1455 lira TÜİK rakamları ile bile erime gerçekleşmiş. Yani 14.469'un 1 Ocak'ta size verdiği alım gücünden 1455 lira gitti. Artık oradan o kadar eksik alıyorsunuz. Asgari ücretliden de 2259 lira azalmış. Yani ne siz asgari ücretli olarak Ocak'taki maaştaki aldığınız maaşın alım gücünü yaşıyorsunuz, ne emekli Ocak ayındaki alım gücünü yaşıyor. Dolayısıyla burada ciddi bir kayıp var. İnşallah bu kayıp keşke olsa da her ay vatandaşın cebine konulsa. Yani yaşadığımız enflasyonu 6 ayın sonunda almasak. Önümüzde inşallah bu demokrasi arayışı, bu talepler gün geçtikçe yerli yerine oturur, taleplerimiz karşılık bulur ve emekli de emekçi de hak ettiği enflasyon farkını, alım gücündeki düşüşü en azından cebine koymuş olur. Diğerleri zaten baki.
Evet. Umut ediyoruz dediğiniz olur ama enflasyon hedefleri tutması mümkün görünmüyor. %38 diyorlar yıl sonu için. Şimdiden %10 TÜİK rakamlarıyla bile %10'u geçti. Evet, dolayısıyla bakalım Temmuz'da ne zam alınacak onu da göreceğiz.
%20'nin altı olmayacak Ebru Hanımcığım. En az %20 olacak.
Evet. Peki o zaman geçelim yurtdışı borçlanmasına. Gerçekten sizin de dediğiniz gibi kafalar karışık. Size geldiği gibi bize de mailler ve sorular geliyor. Bu kafa karışıklığını nasıl ortadan kaldıracağız? Sizi dinleyelim o zaman.
Şimdi yurtdışı borçlanma, özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız şunu bilmeli ki dünyanın hiçbir ülkesinde borçlanma yaparak emeklilik hakkı yok. Sadece bizim ülkemizde var. Dolayısıyla ben hala daha bir takım hak kayıpları olmasına rağmen Emekli olmak için gerekli olan rakamı yatırıp herkesin Türkiye'den bir emeklilik hakkını cebine koymasını yurt dışındaki emeklilikleri hariç öneriyorum. Çünkü neden? Buradan emekli olduktan sonra sağlık hizmeti de alabiliyorsunuz. Türkiye'de emekli olduktan sonra vatandaşlarımızın çoğu yurt dışında bir süre kalsa bile özellikle yaz dönemini Türkiye'de geçiriyorlar. O yüzden çok kıymet veriyorum buna. Tek değişiklik 2019 sonrası Bağkur'dan emekli ediyor yurt dışı borçlanmayla. Artık SSK'dan emekli olabilmek için Türkiye'de yapacağınız borçlanma gün sayısının en fazla 3,5 yıl olması lazım. Yani 1260 günden fazla gün eksiğiniz varsa ilk sigorta girişinize göre sizin SSK'dan emekli olma imkanınız yok. Bağkur'dan olacaksınız. Bağkur'da da kadınlar 7200, erkekler de 9000 günü tamamlayarak emekli olabiliyor. Fakat bazen yaştan emeklilik dediğimiz 5400 günle emeklilik daha yakın olabiliyor. Mesela eğer bir kadın 5400 günle Bağkur'dan emekli olmak isterse ona 56 yaşında emeklilik hakkı tanıyor hükümet. Eğer bu kişi erkekse yine 58 yaşında 5400 günle emekli olabiliyor. Şimdi şöyle şeyler oluyor Ebru Hanım. Diyor ki ya ben şu anda EYT'ye de girebiliyorum. EYT'den de yararlanabiliyorum. Ben borçlanmamı yapayım, emekli olayım. Şimdi 2019'da yapılan düzenlemeyle artık Türkiye'de emekli olduktan sonra yurt dışında çalışma hakkınız yok. Yani hem buradan aylığımı alayım hem yurt dışında çalışayım yok. Şimdi buradan borçlanmayı yaptın 9000 gün için. Ödemelerini gerçekleştirdin ki çok pahalı, günlüğü 390 lira. Emekli aylığı bağlattın, senden yazı istiyor. Yurt dışında çalışmıyorum, sosyal yardım almıyorum. Senin bu yazıyı verebilmen için hakikaten yurt dışında çalışmaman lazım. Orada oturan kişiler de buradan aldıkları emekli aylıklarıyla vatandaşlarımızın geçinme imkanı yok. Dolayısıyla öyle bir zamanda emekli olmalısınız ki yurt dışındaki çalışmanız sonlanmalı ya da sonlanmaya yakın olmalı. Bugünden emekli aylığını bağlatamayacaksanız 9000 gün gibi, 7200 gün gibi fazladan prim ödeyerek boşu boşuna cebinizden para çıkması doğru bir şey değil. Yapacağınız şey, burada Türkiye'de çalışmanız varsa, kaç gününüz varsa oradaki hesaplamayı yaparken kalan gün sayınızın 3,5 yıldan fazla olması durumunda borçlanmalarınızı 5400 günün üstünde yapmamanız gerekiyor. Bağkur'a yapın, kadınsa 56, erkekse 58 yaşını bekleyin. Eğer yurt dışındaki çalışmalarınızı sonlandırdıysanız, Türkiye'ye dönme şartı yok, ikamet şartı yok ama yurt dışında artık çalışmıyorsunuz, bir sosyal yardım almıyorsunuz. O zaman 7200 günle kadınlar, erkekler 9000 günle emekli olabildikleri için onlar borçlanma yapabilirler. Bakın günlüğü 390 lira, şöyle bir hesaplama yapalım. Hiç Türkiye'de çalışması olmadığını varsayalım.
Evet.
Dediğim gibi başka bir ülkede böyle bir şey yok. 5400 gün borçlandığında ödeyeceği para 2 milyon 106 bin lira. Bakın az para değil. 2 milyon 106 bin lira yatıracaksınız, emekli olacaksınız. En az Türkiye'de çalışması olmayan birinin kadın ya da erkek bu yıl için ödeyeceği rakam, Temmuz'da bu rakam değişebilir, 2 milyon 106 bin lira. Şimdi böyle bir parayı yatırdığında eğer hemen emekli olamıyorsan, eğer hemen emeklilikten faydalanamıyorsan, orada çalışman sonlanmadıysa bu parayı başka bir yerde değerlendir. Bu bir altın olabilir, gümüş olabilir, döviz olabilir. Ne zaman kadınsan 56, erkeksen 58 yaşa geldiğinde bunu yapman lazım. Ama diyelim ki 1000 günün var. O zaman da eksik günün 4400 oluyor. Yine 390 ile çarptığında ödeyeceğin rakam 1 milyon 716 bin lira oluyor. Yine burada önemli bir şey, doğum borçlanması yapma imkanınız varsa, diyelim ki 5400 günü tamamlayacağınız süre içerisinde doğum yaptınız. Bunun 2 yılını bir doğum için borçlanabiliyorsunuz. O zaman da ödeyeceğiniz rakam bir anda günlüğü 390 liradan 277 liraya düşüyor. Neden 390 liraya ödeyesiniz? Önce askerlik, doğum gibi borçlanmaları yapıp kalan süre için yurt dışı borçlanma yapmanız doğru olan. O yüzden tekrar söylüyorum, eğer yurt dışında yaşıyorsanız emeklilik kıymetli. Fakat 2019'da bir değişiklik oldu. Artık sadece Bağkur'dan emekli ediyor yurt dışı borçlanmayla. Eğer 3,5 yıldan daha az bir süre borçlanmanız varsa ve geçmiş buradaki Türkiye'deki çalışmalarınız sigortaysa o zaman SSK'dan yine de emekli olabilirsiniz. Ama bunların hiçbiri yoksa ve yurt dışındaki çalışmanız devam ediyorsa o zaman kadın 56 5400 gün, erkek 58 5400 günde emekliliği tercih etmeli. Öbür türlü 2 milyon, işte 1 milyon 700 bin lira yatırıp aydan aya 14.469 lirayı almak mantıklı değil. Bu kadar yüksek rakamları lütfen ödemeyin ve kafanızı bu konuda da karıştırmayın. Türkiye'den emekli olup emekli aylığı almaya başlayan birisi eğer bu emekli aylığını yurt dışı borçlanma yaparak alıyorsa, ödeme yaptıysa bir gün dahi o kişi bu aylık bağlandıktan sonra yurt dışında çalışamaz, sosyal yardım alamaz diyor mevzuatımız. Bu mevzuatta değişiklik olmadıkça yurt dışındaki çalışmanızla birlikte emekli aylığını alma imkanınız ne yazık ki yok.
Evet.
Özetle durum böyle. Yurt dışında yaşayan ve bayram için gelen vatandaşlarımız da ülkemizde biraz karışık bir döneme geldiler. Belki istedikleri gibi gezip tozamadılar ama yurt dışına dönerlerken hem bu ülkenin demokratik şartlarına, demokrasiye tekrar ulaşması için katkı koymalarını ve yine buradaki emeklilikleri için bana da Google'a ismimi yazarak ulaşabilirler. Mutlaka doğru bir emeklilik planı yaparak emekli olmalarını öneriyorum. Boşu boşuna gidip paraları yatırıp sonra aylık bağlanırken de ya da aylığı kesildiğinde de vah tüh demesin. Sahte sigortalılık yapıp kendini burada sigortalı da göstermesin. Bütün o emeklilikler yeri geldiğinde, kurum tespit ettiğinde iptal oluyor diyelim ve kısaca böylece özetleyelim.
Peki.
Onu ben de izleyicilerimize söylemek istiyorum. Az önce sizin söylediğinizi videolarımızın altına da geliyor. Dilek Hanım'a nasıl ulaşabiliriz diye Google'a yazdıkları zaman herhalde size telefon numaralarınız da çıkıyordur. Rahatlıkla ulaşabilirler. Buradan onu da söylemiş olalım. Gerçekten hap gibi bir yayın oldu. Bütün kafa karışıklığı da giderilmiştir diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.